Hacı Şerif buyurun.
Alo. Bir kilo he... Daha sipariş vermedin lan.
Oğlum ilk sınav 30. 80, 70 alsam geçiyorum zaten.
Barbaros 20.
Mitokondri.
Kapışıyor muyuz?
Neyse ya sabah erken kalkar çalışırım.
Bebek kaka yapmış. Aa, annemin bezini vereyim mi?
Kardeşin de gelecekse öyle gidebilirsin. Yürü hadi dışarı çıkıyoruz ya.
Hiç uğraşamam.
Anne biz ablamla dışarı çıkacağız. Bizi merak etme, tamam mı?
Hamdi abi sen benim gönderdiğimi söyle. Hayır abi saçmalama, olur mu öyle şey ya?
Hocam Obi-Wan Kenobi'nin ışın kılıcı kocaman. Benimki niye bu kadar? Neyse gideyim ben.
Bak şurası da eski sevgilimin evi.
Orası benim evim.
Anne öpüyorum, kaçtım ben.
Aman oğlum, el alemin karısına kızına bakma.
Tamam, akrabalara yoğunlaşırım. Tövbe.
Pop that thing, she gon' pop that.
Oğlum buradan sormaz ya. Buradan hiç sormaz.
Aslında
İşte o an.
Hesap lütfen.
The beat go hard though.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara
Hocam.
Ana yemeklere bak.
Kızartma. It's the motherfucking D.R.E. Dr. Dre motherfucker.
Sana bir çakarım canım baksana. Ali.
Kime çakıyorsun sen ya? Kendine gel.
Arkadaşlar white chocolate mocha tall boy şeyini ben söyleyemiyorum.
Götelek pizza. Açığız efendim. Daha önce sipariş vermiş miydiniz? He, başka yerden sipariş veriyordunuz. Şimdi siktirin gidin oradan pizza söyleyin. Orası kapattı, bizi arıyor piç.
Abi sınav testmiş ya.
Baba okuldan atıldım.
Bakarız ya.
Anne okuldan atıldım.
Fikirtepe çocuğuyuz oğlum.
Biz de Etiler çocuğuyuz.
Etiler mi?
Evet Etiler, ne olmuş?
Abi ak merkez falan var. Oğlum kıza bak kıza. Nerede oğlum? Hani? Ha görmüyorum.
Burada Serdar. Bak diyor hayırdır. Dedim hayırsa bir tabakta bize ayır yavşak. Buna bir zıplarsın.
Çocuklar gayet iyi oyun oynuyor. Ben sizi sonra arayacağım Eda Hanım.
Kafanı mı yardın ten? Kafan mı yarıldı tenin?
Allah'ım yavaş yavaş lan oluyor.
Hayatım bir su alabilir miyim?
Sorusu olan buyursunlar.
Ben merak ettim beni kaldırıp kaldırmayacağınızı.
Tedaviyi aksatmıyorsun çocuk. Tamam.
Cem çok iyi fala bakar.
Ay yok ya.
Hadi kırma bizi lütfen.
Ya ben o günaha girmeyeyim.
Lütfen.
Yol var.
Ablayı üzmüyoruz, tamam mı?
Arkadaşlarız biz abla.
Sana kırmızı çok yakışıyor. Ben adamın anasını satarım ama yer yeri.
Artık yapamıyorum Deniz, ayrılmak istiyorum.
Sorun bende değil.
Kimde bende de değil.
Bende. Aa geçmiş olsun o.
Mutlu et, mutlu ol. Ne kadar genç ve yakışıklı gözüküyorsun. <laughs> Amcacığım iyi ki varsın. Hayat çok güzel. Çektin mi? Ver bakayım. Kötü olmuş, sil bunu. Sil çabuk. Sileceksin dedim onu. Sil bunu, kafanı kırarım.
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü?
Shut your trap.
Bakayım. Vallahi on numara oldu, bunu al. Tişörtü çok iyi. İstemiyorum. Şu başı boyunu ya adam.
Benim Ahmet kitapları yırtıp uçak yapıyor. Benim bu dersler çok kolay. Ben direkt üniversiteye geçsem olur mu? Son sınavdan eksi 500 bile alsam 5 geliyor.
Vay dedeciğim benim ya.
Onlar da.
Melis, baksana bu çocuk çok tatlı değil mi? Nasıl değil ya? Sen kendi patates kafalı sevgiline bak. Kıskanç. Beğeneceksin bunu. Beğeneceksin.
Şimdi yukarı doğru. Şimdi böyle buradan. Ve kılıç hazır.
İntikam style'ı.
O arabayı oraya çekmeyin abi.
Ne arabası, söze gireceksin burada ya.
Kahpe.
Seni çok seviyorum ya. Eyvah hocam. Kim var lan yanında? Neredesin lan? Kimsin sen?
Is Oliver Queen.
Ya bir dur, konuşalım bir.
Konuşuruz ya.
İşe gittin mi bugün sen?
Bilmiyorum ki. Ha? Ne dedin?
Peki amcacığım, son bir mesajınız varsa alalım.
Kızlar kız olsun, erkekler erkek olsun.
Yani?
Adam olun.
Yayını kes abi.
Koray kaç bekliyorsun sınavda?
Tabii ki 100.
20.
Hacı Şerif buyurun.
Alo. Bir kilo
Daha sipariş vermedin lan.
Nasıl gidiyor kızlar?
Telefonunu aldım.
Vay, konuşuyorsunuz yani.
Telefonunu aldım diyorum oğlum, nasıl konuş?
Ben bir lavaboya geçip Hayır madem paramız yok niye geliyoruz?
Ben gidecektim.
Sana kitleyecektim. Ben de.
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Gel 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 gel, sağ yap sağ yap sağ yap sağ yap sağ yap. Oo tamam.
Nerede Bedrettin? Anamı bellettin. Borcu vardı bana.
Kanka benim bize başlıyor, gelirim.
Tamam kanka. Kanka nasıl geçti?
Ananı.
Helal abi, vur vur sırtına vur. Oğlum helal lan, helal lan. Abi öldü öldü. Abi dur abi. Abi.
Ruhi abi kaç, Muhittin abi intihar etmiş.
Oğlum biz niye kaçıyoruz abi?
Abi bir kutu Viagra içmiş. Koş abi.
Fikirtepe çocuğuyuz oğlum. Biz de Etiler çocuğuyuz.
Etiler mi?
İyi söylüyorsun, ağzımdan kaçtı. Oğlum bir şey yok bunlarda. Sabah bir iki saat erken kalkıp çalışırım.
Her kim bunu icat ettiyse onun sülalesinin amına koyayım.
Ağlamayacağım, söz verdim anne, sen de bana artık ısrar etme. Baksana Ayhan ne
Cevap 1. Çünkü Meri
Bir sayının sıfırla çarpımı 1 eder.
Müthiş.
Ve Bülent'in son atışıydı. Dostluk ve kardeşlik kazanmalıydı lakin... Maç baklavasınaydı ve ben baklavaya bayılırım.
20 metre sonra sağdan gidiniz. Solda dayıoğlu var, selam veriniz.
Yok anasının. Aa dayı oğlum, ne haber lan?
Oha. Ne yapıyorsun oğlum? Asıl sen ne yapıyorsun ya? Biz simit kaç lira biliyor musun sen? Saçmalama ya.
Home Office ilk bölümüyle çarşamba akşamı TV8'de.
Yanlış girdik ya. Ben dediğimde sola dönecektin abi.
Bana cevap verme lan.
Aa geldi.
Ne yapıyorsun acaba? 5 saniye oldu.
Kesin çıplak fotoğraf yolluyor.
Shut your trap.
Evet sevgili seyirciler, bu hafta Haliç'teyiz.
We are Haliç.
Haliç insanı adeta büyülüyor.
All the people magic.
Kim yapıyor bu çeviriyi?
Ben pamuk tüccarıyım. Tamamen steril ortamlarda topladığımız göbekteki pamukları yeniden steril ortamlarda üretip halkımıza kazandırıyoruz. Çekiyorum çek. Efendim Muammer abi.
Ya senin...
Tamam abi.
Ne oluyor lan Muammer abi?
Bu benim tarzım değil ama ben bunu giydim.
Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir. Şu şekil giyinir.
Teşekkürler.
Peki Ebola hakkında?
Kötü bir şey değil.
Oh.
Tabii ki Allah göstermesin. Bulaşınca öldürüyor.
Ha, bulaşınca öldür.
Ayrılırken sevgilinin zannettiği. Ama aslında olan.
Acıktım. İtalyan mutfağı, Meksika mutfağı, Fransız mutfağı.
Acıktım.
Ya bok ya.
Oo, bakınız bir kezban.
Pardon, ateşiniz var mı?
Benim sevgilim var bir kere, tamam mı?
Götelek pizza. Hocam kanalizasyona pizza yollayamıyoruz. Kim? Ninja kaplumbağalar mısınız? Vallahi zor. Siz çıkamıyor musunuz? Shredder mı? O ip ne ölmedi mi ya?
Hastamızın bir kırığı var. O da ikinci dönem çalışırsa düzelt.
Sevilay!
Şunun Sevilay'ını bir verin ya.
Sevilay!
Teyzeciğim, mahalle imamı senle uyanıyor. Uyu lan. Yanıyor. Alo. Kekik Sokak acil itfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım.
Tatlım ben geçen sene Amerika'dayken...
Geçen sene askerde değil miydin?
Serdar, ben askerliği Amerika'da yaptım ya.
Kediye bak, deli oldu Kamil.
Bismillahirrahmanirrahim. Hoca kedi oldu oğlum. Hocam ben kedi olduğunuzu bilmiyordum.
Ben iğneden korkacağım.
Yemin ederim size doktorlar. Yemin ederim. Lütfen.
Sevgilime yazmışsın. Evet. Aha. Piçe bak, piçimsi gülümsemeye bak bak bak. Bir de özgüvenle kalkıyor, yazdım diyor.
Shut your trap.
Oha kızım çok zayıfsın.
Hayır Berkcan şişkoyum.
İncecik belim var.
Hayır şişkoyum.
İltifat ettirmiyor yeter be şişkosun.
Önünüze gelene kardeşim diyorsun. Peki hangisi gerçekten sizin için bir şey yapıyor? İşte bu kardeş yapıyor. İndirim yapıyor. Güzel kardeşim.
Şey ölmüş.
Çikolata firmaları sapık bence. Sar elle, tad elle, al beni, bisken görürsün.
Of. Bak, bak. Oğlum sen bu hatuna yol mu verdin?
Şş oğlum biz de böyle bir delikanlı.
Biz de böyle bir delikanlı.
Sen safsın.
Bak düzgün konuş.
Konuşmazsam ne olur lan?
Oh, köpek!
Dur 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 dur.
Tavan bile tutamıyordu seni, halbuki uçuyordun göklerde.
Gelmeyeceğim. Yavuz. Ben ne diyeyim ona?
Yavuz Yavuz. Yavuz bir şey gel.
Bana anlatabilirsin istiyorsan.
Gelme.
Yavuz.
Abi söyleşiye kimse gelmemiş ya. Oley! Allah Allah.
Işığı niye kapamadın? Baba manyak mısın, ne yapıyorsun?
Kanka çakma atsana.
Tut.
İyisi mi önce bir tuvaletimi yapayım. Tırnaklarım da uzamış. Bir süpüreyim bari. Çok fazla iş var. Ders çalışamam.
Kanka kız tiramisu yapmış lan. Fotoğrafa bak.
Kaldırsana fitreyi.
Kaldırdım.
<laughs> Ne bu?
Aşure.
Ne demek Kıvanç çok yakışıklı? Nasıl konuşuyorsun sen? Ne demek ünlü o? Erkek değil mi Kıvanç? Tonla çık lan o zaman. Tamam mı? Tamam.
İyisi mi biraz ders çalışayım. Saat 8'i 3 geçiyor. Tam saat olmadan başlayamam. O zaman da saat çok geç olacak. Neyse ya çalışmıyorum.
Bizim çocuk ben okuyacağım baba dedi. Bu işi yapmayacağım dedi. Saygı duydum. Zaten bir sikede benzemedi. Ben de kapatacağım.
Would have an interest in مثلا مساجات ايميلات بيجوا هيك كيف بيتميك عليهم يعني بعثوا لهم.
Man down, where you from, nigga? Fuck.
Abi rahmetliyle daha 2 gün önce görüştük ya.
Ben dün görüştüm ya.
Bak belanı sikeceğim, her cenazeye gelip bu hareketi yapıyorsun bak.
Bağlanamıyorum.
Bir bağlanma probleminiz mi var?
Yani bende yok aslında ama sanırım kız arkadaşım da biraz.